Merhaba arkadaşlar. Bugün World Soccer Champs'ın Beşiktaş kariyerinin ikinci bölümündeyiz. Ondan öncelikle arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Pendikspor'la maç yapıyoruz. Bakalım kazanacağız mı? Ve kazandık arkadaşlar. Rafa Silva şov yaptı. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada ligde 67 puanla ikinciyiz. Fener'i yakalamamız lazım. Şöyle hemen rövanş maçı son 16. Zaten net kazanmıştık konferans ligini. Ve 5-0. Çeyrek finaldeyiz. Beşiktaş çeyrek finalde. Galatasaray'la maç yapıyoruz. Milot Rashica. Ne yaptın Rashica? Ne yaptın? Şu an birinci olabilirdik. Çok kötü arkadaşlar. Her şey üst üste geliyor şu an. Rashica'yı hemen satalım. Şöyle neredesin? Milot Rashica. Ama maalesef ki satamıyoruz. Çünkü kadromuzda sadece 16 kişi var. Neyse ki aldık maçı. 71 puan. Ankaragücü'yle maç yaptık ve arkadaşlar 9-0 aldık. 12-0 toplam skor oldu. Şöyle Başakşehir'le maç yapıyoruz. Kırmızı yedik. Jude Bellingham Süper Lig'den 3 maç men edildi. Abi Lille. Arkadaşlar böyle bir geri dönüş yok. Böyle bir geri dönüş yok arkadaşlar. Sağ bekimiz ne yaptı öyle? 4-2 aldık Lille'yi. Yani böyle bir geri dönüş ben hayatımda görmedim. Takıma bir orta saha transferi yapalım hemen. Şöyle. Rennes'te var bir oyuncu ama biz genç alacağız. Nunes gelsin. Çok güzel bir orta saha transferi yapıyoruz arkadaşlar Beşiktaş'a. Ve Antalyaspor'la maç yapıyoruz ve bunu da kazanıyoruz arkadaşlar. Aramızda çok da bir şey yok aslında Fener'le. Ve yine kırmızı gördük. Bu arada yarı finale geldik arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yarı finaldeyiz şu an. Ve Ciro Immobile hat-trick yapıyor arkadaşlar. Çok güzel oldu bu. Şöyle bir Trabzon'la maç yapıyoruz. Çok güzel. Hani her şey şu an güzel gidiyor ama hani kırmızı kart falan görüyoruz. Bu da kötü.
Ve arkadaşlar yine alıyoruz. Ve yine kırmızı görüyoruz. Abi ne yaptınız böyle ya? Şöyle bir dakika. Victor Nelsson'u mu alsak takımı? Yok. İshak'ı alalım. Zaten direkt alınıyormuş arkadaşlar. Daha stoperimiz yok çünkü takımda. En azından yedek kalsın ki bazen sakatlandığında Gabriel Paulista onun yerine koyalım. 6-0 aldık ve finaldeyiz. Ulusal Kupada. Rize ile maç yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Kim sakattı? Evet, kaleci kırmızı görmüş arkadaşlar. Bir kaleci daha alacağım. Bu sefer hani bayağı bir düşük kaleci almayı planladım. Şöyle Kayseri'den bir kaleci var da. Kovacic. Bunu bir deneyelim şansımızı. Çünkü çok az paramız var. Konferans liginden elenmemiz an meselesi. Bayağı sıkıntı elenirsek an meselesi yani arkadaşlar ve kabul etti. Yani elenebiliriz, kalecimiz aşırı kötü. Bakacağız. Ben söyledim. Elenmememiz lazım. Yarı finale kadar gelmişiz arkadaşlar. Yarı finalden sonrası zaten hani baskılı oynanacak. Şöyle Fenerbahçe'yi de bir güzel tokatladık. Şimdi arkadaşlar bizim kalecimiz ismi neydi? Malagon. Evet. Bu kırmızı kart gördü. Bu arada arkadaşlar ben tüm takımların kariyer modunu yapıyorum. Kimse de hani demesin ki yok sen Galatasaraylısın ya da sen Beşiktaşlısın. Sen hani diğer takımlarınkini yapmıyorsun diyorsunuz ya, hani demiyorsunuz ama derseniz demeyin arkadaşlar. Çünkü kanalıma girin, tüm takımların kariyeri var. Şu anda zaten Beşiktaş kariyeri çekiyorum. Şöyle hemen bir konferans ligi oynayalım. Haydi bizim takım. Çok iyi. Arkadaşlar. Çok sıkıntı. Şu an yarı finalde elendik. Maalesef ki konferans liginden eleniyoruz. Gördüğünüz gibi. Yani ne bileyim, içimde bir his vardı. Dedim ki bu konferans ligini alacağız dedim ben. Hani içimde gerçekten güzel bir his vardı. Bu Beşiktaş'a Türkiye puanı için alacağız dedim. Bu konferans ligini kazanacağız dedim. Maalesef ki bizi elediler arkadaşlar. Olsun, tamam mı arkadaşlar, olsun. Sonraki sezon zaten final bölümünde o konferans ligi kupasını kazanacağız. Alanya ile maç yapıyoruz. Eğer birinci olursak Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz. Orada da arkadaşlar şey yapacağız. Neydi? Şampiyonlar Ligi'ni kazanmayı hedefleyeceğiz ama maalesef ki Fenerbahçe şampiyon oldu.
Ben nasıl Fener'e veririm mesela şampiyonluğu? O kadar transfer yaptık bu takıma. Neyden kaybettik biliyor musunuz arkadaşlar? Mağlubiyetten kaybettik. Ve arkadaşlar Galatasaray'la final maçı yapıyoruz. Bari bir kupa kazanalım derken 7-1 Galatasaray'ı yendik. Ulusal kupa bizimdir. Şöyle arkadaşlar, sezon sonuna geliyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece bir sezonda ulusal kupa kazanabildik. Ve arkadaşlar ikinci bölümün sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşürüz. Finalde arkadaşlar. Bay bay. Biliyorum çok kötü kapanış oldu, pardon. O zaman arkadaşlar bizim neydi? Bizim <laughs> konuşamadım. Bizim tarzımızla videoyu kapatalım. Arkadaşlar 3. bölüm yani final bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.